Evet, Giresun Keşap Tosun Tepesi yaylasında hayvancağız otluyor. Ota doyuyor. Otla bakalım. Ye. Karnını doyur. Hadi bir de bir poz ver bakalım. Havalar sıcak. Güzel bir hava var. Hayvancağız otluyor. Şöyle çekiyorum. Gel sen de gel kardeş, gel. Serin bir hava diyeceğim. Sıcak. Havalar güzel. Bir iki gün soğuk oluyor. Bir iki gün sıcak. Böyle vakit geçiyor. Çok güzel bir hava şu an. Etrafı çekiyorum şöyle. Telefonu tuttuğum yöne doğru aşağıda evimiz var. Şuraya doğru kahve var. Gene tuttuğum yönde. Bu sene maşallah bayağı bir hayvan var. Gerçi iki ayaklı hayvanlardan daha iyi.